Evet, on dört Şubat için özel yaptığım tırnaklarımla, kalpli tırnaklarımla size on dört Şubat Sevgililer Günü için aklımdaki kişi, sevgilim, aşkım benim için gelecek vaat ediyor mu açılımı yapacağım. Aşkımız neler vaat ediyor? Evet, size üç grup seçeceğim. Aralarından mevcut ilişkinizin size neler vaat ettiğini öğrenmek için bakalım ne gibi fırsatlar sunacak bize kartlar. Ve üç. Canım sevgilim, aşkım, seninle geleceğimiz ne olacak? Hemen soruyorum. bir, iki veya üçüncü gruptan birini seçin ve bakalım aşkınız size neler vaat ediyormuş, ona bakalım. Birinci grup. Yeryüzünün sihri, korkusuzluk, engelleri kaldırma, nehir, hareket ve evlilik. Buna daha detay çekmeme bile gerek yok. Evliliğinizin veya birlikte olabilmenizin önündeki engeller kalkıyormuş. E, aranızda korkan biri vardıysa artık bunu ne korkacağım ya diye harekete geçerek elinin tersiyle iten birisi var. Eğer sizseniz bu e, güzel, bu da çok iyi. Ama karşınızdaki kişiden bekliyorsanız zaten o enerjide. Biraz detay alalım şimdi. Yani bu o kadar net çıktı ki buna gerek bile yok. Direkt evlilik vaat ediyor. Ee, nasıl bir evlilikmiş bu bize vaat ettiği? Detay versin biraz. Hemen bakıyorum, hemen bakıyorum. Öncelikle bir yıkım, sonra onun üzerine bir başarı attı arkadaşlar. Ee, evet, size doğru bir adım atılıyor. Önce bir yeri yıkması gerekiyor. Belki ailesini, anne baba, belki dinle, önceden sözünü dinlemek zorunda olduğu kişiler, bilemiyoruz. Belki de kendi ön yargılarını yıkması gerekiyordur. Yıkacağı şeylerden sonra başarıya ulaşıp size adım atıp beklentilerinizi karşılayıp güzel bir e, evlilik olacağını söyleyebilirim. Bol paralı bir evlilik hatta bu. E, bereketin olduğu bir evlilik. Belki de mevcutta evli olan bir arkadaştır bu, bilemem. Ama onun da sonucu mevcut evliliğin yıkımıyla size gelmesiyle sonuçlanıyor diyebilirim. Evet, ikinci gruba bakalım. Enerjilerimiz ilahi anne, besleyici, şeffaf, şefkat, lütuf, ağaç, köklenme ve yorgunluk. Evet, burada e, ilahi anne, anne de besleyicidir e, ve kökümüzdür. Ağaç da köklenme. Belki karşınızdaki kişi kendi ailenizde örnek aldığınız kişiye çok benziyor. Erkekler için anneye, e, kadınlar için de babaya benzemeyle ilgili bir durum e, sezdim ben burada. Fakat e, ilişkiniz size gerçekten köklenebileceğiniz, yani gerçekten sığınılacak liman olarak göreceğiniz e, bir kişi var karşınızda bu ilişkide e, ve sizi besleyecek bir ilişki gibi gözüküyor. Çünkü yorgunsunuz. Belki ilişkilerden, belki hayattan, belki terk edilmekten, belki Ee, işlerinizden bir yorgunluk var ve gerçekten sığınabileceğiniz bir limanmış bu ilişkiniz. Biraz detay alalım. Liman ve bize ne vaat ediyor? Vaat ettiği ne var? Dünyamsın. Biraz toyum ama sana aşkı vaat ediyorum. Sana hayranım diyor bu ilişki. Gerçekten aşk ve iki, yani birlikte olabilme. Bu hem bolluk bereket anlamına gelir hem de hayranlık anlamına gelir. Ve zaten dünyamı seninle kurarım, dünyamsın diyen bir ilişki bu. Güzel, yorgun olduğunuz zamanlardan çıkıp dünyamsın dediğiniz zamanlara geçebiliyorsunuz. Ve gerçekten köklenme enerjisi verdi burası. Güzel, şefkatli, besleyici, karşılıklı besleyiciliğin olduğu güzel bir ilişki gibi gözüküyor bu grupta. Üçüncü grubumuza bakalım. Telepati, iletme, algı, iletişim. Kadim şifalandırıcı bilgelik ve kuşkular. Şimdi öncelikle buradaki grubun ya sizin ya karşınızdakinin aklında farklı kişiler veya kuşkular olabilir diyebilirim. E, iletişiminize dikkat ettiğinizde aslında aynı frekanslarda hiç konuşmadan anlaşabildiğinizi e, görebilirsiniz. Fakat siz veya o karşılıklı olarak birbirinizi yanlış anlamaya meyilli gözüküyorsunuz. Bu karşılıklı olarak karanlık, kendi karanlıklarınızla yüzleşemediğiniz anlamına geliyor olabilir. Sizin ilişkiyi şifalandırmaya ihtiyacınız olabilir. Ya da bu ilişki tamamen e, ikinci e, bir yorum olarak getiriyorum. Sizi gerçekten kuşku duyduğunuz birçok durum da veya kendi karanlıklarınızda, örneğin kıskançsınızdır, işte hırslısınızdır, belki hiç kimseye güvenemiyorsunuzdur. Bu durumları şifalandıracak bir ilişkiye benziyor. E, tabii aranızdaki telepatiyi, konuşmadan anlaşma, sezgi kısmına geçebilirsiniz. Bu nasıl olur? Birbirinizi iyi tanıdığınızda, birbirinizle yeteri kadar vakit geçir, geçirip e, hangi durumlarda nasıl hissettiğinizi birbirinize anlattığınız zaman gerçekten konuşmadan bir iletişim ve güçlü bir sezgi, güçlü bir bağ oluşacak aranızda gibi gözüküyor. Peki bir biraz detay alalım. Üçüncü grup içinde detayımıza bir bakalım. Son, buraya biraz fazla kart çektim. Evet, bir uzaklaşma. Galiba bu ilişkide bir taraf uzaklarda, deniz aşırı, ülke dışı, şehir dışı, uzaklarda bir yerlerde birisi var. Ee, Evet. Bu konu, bu ilişki size aynı çatı altına geldiğinizde, sorumlulukları birlikte yüklendiğinizde gerçekten şans getirebilecek bir ilişki. Fakat bunun için e, savaş vermeniz gerekebilir. Gerçekten yüksek enerji, yani kendi kararlarını alır pozisyona gelmeniz gerekiyor. Ya karşınızdaki kişi ya siz. Birinizden biri e, ilişkinin getirdiği sorumlulukları almıyorsa eğer e, bir araya gelemiyor olabilirsiniz. Fakat e, bir araya gelindiğinde, aynı çatı altına girildiğinde gerçekten şansın döndüğü ve e, sorumlulukların alındığı ve karşılıklı birlikte güzel hedeflerin konulduğu ve bereketin olduğu güzel bir ilişki bize vaat ediyor. Ve e, bu kişi aslında Daha önceden de hayatınızda olan ya da çok önceden tanıdığınız, belki daha önceden bir ilişki yaşadığınız ve ayrıldığınız ya da aklınızdan çıkmayan birisi olabilir. E, fakat aynı çatı altına geldiğinizde e, güzel bir ilişki vaat eden bir ilişki gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, herkese şifa olsun. on dört Şubat'ınız mutlulukla, aşkla geçsin. Bakımımızı beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca ne tarz içerikler istiyorsanız onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. TikTok'taki canlı yayınlarımıza da bekleriz. Öpüyorum herkese, aşk diliyorum. Kalplerimi de gösterip gidiyorum.